أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil, seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül Fatır kırk üçüncü ayet-i celilenin tefsirinden devam ediyoruz. Fehel yanzurune illa sünnetel evvelin. Ha. Ya ey fehel fehel yantaziru. Ha. Yani istifham inkarı. Bunlar e, bekliyor, bekliyorlar mı? Haulâil müşrikin. Yani bunlar beklemiyor illa adetallah. Hel istifham inkarı. Bunlar beklemiyorlar o müşrikler illa sünnetel evvelin adetallahi ve sünnetehu fil umemil mutakaddime. Mutakaddime. Demek ki idafetul mastar ilel mef'uldür. Faal ortada has olmuş. Yani sünnetallah, Allah'ın adeti fil evvelin. Geçmiş ümmetlerdeki Allah'ın adetini mi bekliyorlar? Ha. Nedir geçmiş ümmetlerdeki Allah'ın adeti? Min tazibihim ve ihlakihim. Ha, onları azap etmesi, onları helak etmesi, bir tekzibihim rusul, Resulleri tekzip ettikleri için o geçmiş ümmetleri helak etmiş. Ha, bunlar da acaba o Allah'ın o sünnetini, o adetini mi bekliyorlar? Geçmiş ümmetlerin başına getirdiği azabı mı bekliyorlar? Felen tecide, bulamazsın bi sünnetillahi, Allah'ın adetinin tebdilen, ha, değişmesini. Allah'ın adeti değişmez. Yani eylen tetegayyere ve len tetebeddele, değişmez. Ha, sünnetu Teala, Allah'ın sünneti, kanunu, ha, adeti fi halki, mahlukatına, mahlukların içindeki Allah'ın adeti değişmez. Allah'ın Azze ve Celle belli bir kuralı var, belli bir düzeni var. O düzen değişmez. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَحْوِيلًا وَلَا يَسْتَطِيعُ أَحَدٌ. Ha, sen bulamazsın Allah'ın sünnetini la, yani değiştirme. Ha, la yestati'u ahadun. Bak kimse kimse e, la kimsenin gücü yok en yuhavvilel azabe anhum ila. Ha, tahvil yani Allah'ın azabını onlardan çevirmeye kimsenin gücü yok. Kimse Allah'ın azabını bir kavme getirirse, bir kavmin üstüne azap getirir, gönderirse o azabı başka yere çevirme güçleri yok. Kâlel Kurtubi ecrallahul azabe el kuffar. Allah kafirlere azabı icra etmiştir. Yani onların üzerine göndermiştir, he? Uygulamıştır. فَلَا يَقْدِرُ أَحَدٌ اَنْ يُبَدِّلَ ذَٰلِكَ. Ha, kimsenin gücü yok bunu değiştirmeye. Ha, yok efendim bu azap gelmesin, nimet gelsin. Yani وَلَا اَنْ يُحَوِّلَ الْعَذَابَ عَنْ نَفْسِ إِلَى غَيْرِ. Ha, kimsenin gücü yok o azabı çevirmesi, he?
Çevirme. Çevirmeye.
Çevirme, ha. Ya gücü yok kendinden başkasına. Ve sünnetu hiye tarika. Sünnet demek yol demek, adet demek. Evet. <clears throat> Yani kimse Allah'ın adetini len tecide li sünnetile tebdil. Tebdil değiştirme. Ha, tahvil nakil etme, çevirme. Bak. Ha. Allah'ın azabını değiştirmez, değiştirmeye kimse gücü yok. Yani azap bir nimete kimse çeviremez. Ha, tahvil yani bir kavme gelmişse bir kavm o kavm kendinden başka yere ne söyle e, çeviremez. Ha. Ha. Tebdil değiştirmek. Tahvil çevirmek. Ha. Ha. Kimse Allah'ın azabını tebdil edemez, yani değiştiremez. Kimse Allah'ın azabını tahvil edemez, yani çeviremez. Ha. Sümme hassahum Teala, Allah-u Teala onları teşvik etti ala müşahadeti asari men kablehum. Ha, müşahadeti işte görmek, asar kendinden öncekilerin izini, eserlerini, onların onlardan önce geçen minel mukezzibin, ha, Resulleri tekzip edenlerin eserlerine bakmayı Allah onları teşvik etti. Niyatebiru ibret almaları için fekal evelem yesiru, onlar yürümüyorlar mı fil ardı yeryüzünde, feyenzuru bakmıyorlar mı ta ki baksınlar yani ha yürüsü, yürümüyorlar ki baksınlar keyfe nasıl olmuş kanı akibetüllezine min kablim, onlardan önceki ümmetlerin akıbetinin nasıl olduğunu ha, görsünler diye yürümüyorlar mı yani? O yani evelem yusafiru, ha, sefere çıkmıyorlar ve yemurru geçmiyorlar mı al kural muhleke, helak olan köylerin üzerinden, ha, kura kavmi Ad, kavmi Samud, kavmi Lut feyerav, ha, ta ki görsünler asare demaril umemil madiye, o geçmiş ümmetlerin ha, helak olma eserlerini, hine ne zaman helak olmuşlar? Demar, helak, helak. Ha, kökten yok. Hine o zaman kezzebu rusulahum, Resullerini tekzip ettiklerinde, ha, bunu görmüyorlar mı ki mâzâ sana Allahu bihim, Allah onlara, onlara ne yapmış? Onların başına ne getirmiş? Bunu görmüyorlar mı? Ve kanu, o öncekiler, önceki ümmetler eşedde minhum, bu sonrakilerden daha şiddet idiler. Kuvveten, güç bakımından daha kuvvetliydiler. Ve kanu akva min ehli Mekke, o geçmiş ümmetler ki Allah onları helak etti. Ehli Mekke, müş, Mekke müşriklerinden daha kuvvetliydiler ecsaden, cesedleri bakımından. He? Cüsse bakımından ve ekser cüsse bakımından daha cüsseliydiler. Ve eksere minhum emvalen ve evladen. On, onlar bunlardan daha çok değil. Mal bakımından, evlad bakımından güç, daha güçlülerdi. Allah onları helak ettiyse sizi de helak eder demektir. Evet. Ve mâ kânallâhu, Allah-u Teala olmaz, mümkün değil. Hiçbir şey liyu'cizehu, onu aciz bıraksın min şey, hiçbir şey. Ma kânallâhu liyu'cizehu, yani o bak min min e, ne söyle zaiddir. Faalin üzerine dahil olmuş ha. Yu'cizehu şey'undur ha. Ya macani min ahadin gibi ha.
Allah o min tekid için, yani istigrak için hiçbir şey Allah'a aciz etmez. Yani o min amildir lafzen, zaidir manen. O şeyin lafzen mecrurdur ama manen takdiren merfu'dur. Faale yucize olur. Allah-u Teala'ya hiçbir şey aciz bırakmaz fis semavati ve la fil ard. Yeryüzünde, gökyüzünde olsun. Yani gökyüzünde hiçbir güç Allah'ın gücünü ne söyle e, e, yenemez. Ha, Allah'a aciz bırakamaz. Ye, yeryüzünde de ey innehu subhanehu la yefutu şey'un. Allahu Teala'yı hiçbir şey onun elinden kurtulmaz. Ve la yasabu aleyhi emrun. Hiçbir şey onun üzerine zor değil fi hadel kevn, bu kainatta. İnnehu kana alimen kadira. El baligal ilmi vel kudreti. Sonsuz ilmi var. Alim, kadir ikisi de sıgı mübalağa. Sonsuz ilim sahibi, sonsuz kudret sahibi. Alimun bi şuunil halki. Bütün mahluklarının şe'nini, halini bilen, kadirun alel intikam men asa. Ha, ona asi olandan intikam etmeye, intikam almaya güç son derece güçlüdür, muktedirdir. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ. Eğer Allah muahaze etseydi, yani sorumlu tutsaydı, hı?
Cezalandırsaydı.
Hı?
Cezalandırsaydı.
Cezalandırsaydı insanları neyle? Bima kesebu. Ha, yani yaptıkları amellerle, yaptıkları amellerden dolayı veya bazı sebebi. Ha, yaptıkları amellerden dolayı Allah ceza verseydi, ma tereke bırakmazdı ala zahriya yeryüzünde min dabbetin hiçbir canlı bırakmazdı. Hiçbir canlı. Bu beyanun li hilmillahi ve rahmeti bi ibadi. İşte bu Allah'ın hilmi, yani acele etmemesi, ukubeti, azabı hemen vermemesi, Allah'ın rahmeti bi ibadi. Ey lev ahadam, Allah onları cezalandırsaydı bi cemii zunubihim, bütün günahlarından dolayı ma tereke bırakmazdı ala zahril ardi yer yerin sırtında, yerin üstünde ahaden. Ha, hiçbir kimse ki yedibbu yedibbu aleyha. Ha, yerde yürüyen bir insan ev hayvan hiçbir şey bırakmazdı. Kale İbn Mesud radıyallahu anhu yuridu cemi'el hayvan. Ha, ha. Bütün hayvan, yani bütün canlılar, canlılar mimma debbe yürüyen ve derece o da yürüyen. Ha. He?
Sürünen manası var.
He?
Sürünen.
Derece mi? Öyle mi?
Tıpış tıpış yürüyen sen daha emekliyen.
Debbe yürüyen emekliyen manasına da gelir debbe. Ha. Ve derece yani o da aynı mana. Yürüyen, yürüyen ve sürünen her, her şeyi, can, yani bütün canlıları yok ederdi. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Allah-u Teala, lakin Teala min rahmeti bi ibadi, kullarına rahmet ettiği için ve lütfi bihim, onlara lütfettiği için yumhiluhum.
Onlara mühlet veriyor, süre süre veriyor. İlâ zamanin ma'lum. Belli bize ve huve yevmul kıyame. Felâ yuaccilu lehumul azab. Azabı onlara acele etmiyor. Evet, bazıları evet o ne söyle onu e, ne söyle e, istismar ediyor. O acele etmemesini, Allah acele etmemesini istismar ediyor. Onu nasıl isti, yani kötü kullanıyor, suistimal ediyor. Yani Allah ona hemen azap etmediği için o da onunla ona kanıyor işte şey, garur garur ve la yagurrannakum billahil garur ayet kelime ya. Ha, ya şeytan sizi Allah'la kandırmasın. Allah azze ve celle tehir etmeyle yani sizi cezalandırmayacak diye bir şey yok. Sorumlu tutmayacak. Ha, azap etmeyecek. Aa, işte buna buna kanmayın. Buna kanmayın. Ha, buna kanmayın. Ha, bazıları o süreyi istismar ediyor, suistimal ediyor. Bazıları da o süreci mesela fırsat biliyor, imkan biliyor. Ha, Allah azze ve celle bana bu süreyi verdi, imkanı verdi. Ben bu süre ve imkan içinde toparlanayım. Ha, tövbe istiğfar edeyim, Allah'a döneyim. Ha, kendimizi kendimi düzelteyim. Ha, yani bugün yarın ölüm olur. Ha, hiç olmasa yüzü kara olarak Allah'ın huzuruna gitmeyeyim diye. Yani bazıları da akıllıca davranıyorlar. <clears throat> فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ Onların işte o belli süreleri geldikleri zaman فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Allah! Vallahi büyük bir te Allah o zaman kullarını çok iyi görür. Çok iyi görendir. Yani gören, yani çok neye müstahak olduklarını, ne, ne neyi hak ettiklerini çok iyi bilendir demek yani ha. فَاِذَا جَاءَ ذَٰلِكَ الْوَقْتِ O vakit geldiği zaman cazahum, onları cezalandıracak bi amalihim. İn hayran fe in kana amalum hayran fe kana cezaum hayran fe cezaum hayrun. İn in hayran in amalu in kana amalum hayran fe hayrun fe cezaum hayrun. Ve in şerren in kana amalum şerren fe şerrun fe cezaum şerrun. لأنه Teala el alimu bi şuunihim. Onların şenini, hallerini iyi bilendir. El muttani'u ala ahvalim. Bütün hallerine vakıf olan, <clears throat> kontrol eden. <clears throat> Kâle İbn Cerir basiren, Allah çok iyi bilir. Bimen o kimse ki yestehakkul ukube, ha, kim azaba müstahak olduğunu ve bimen o kimse ki yestevcibul kerame. Ha, keramet yani ona kıymet ve ikram, ikrama layık olan <clears throat> ne Allah Teala çok iyi bilir. Ve fil ayeti, bu ayet-i kerimede vaidun lil mücrimin. Ha işte o mücrim, o suçlu, kabahatli olanlara vaid var, tehdit var. Ve vaadun lil muttakin. Muttakinlere de vaadul hayır var. Ha, yani hayırlı bir söz var. Evet.
El belagatu <clears throat> bu okuduğumuz ayet-i kerimelerdeki belagat tedammenetil ayatul kerimetu bu <clears throat> değerli ayetler içermişler vucuhan birkaç çeşit minel beyan vel bedi beyan bedi ilminden nucizuha kısaca anlatacağız fîmâ yeli gelecekte bir bir el itnabu itnab var yani yani bir uzatma, faydalı uzatma, faydalı uzatma bir tekrar fiili. La yemessuna fiha nasab ve la yemessuna fiha lugub. Bak ha biz o semavat ve ardı yarattık değil mi? Öyle geçti ha. Ee, e, kaçıncı ayet-i celleydi? <clears throat> Ellezî ahallena dâre mukam ha yok estağfurullah. Yani bu cennet ehli öyle diyecek. Cennet ehli cennete girdikten sonra ha, la yemessuna bize dokunmayacak fiha cennete nesabun ha, yorgunluk, ha, meşakkat ve la yemessuna fiha lugub. Lugub o da yorgunluk. Demiştik nesab nesab beden yorgunluğu.
Nefis yorgunluğu.
Lugub ruh yorgunluğu. Ha, moralsizlik böyle ha, keder, hüzün. Ha? Ha. La yemessuna iki ya bak fiili tekrarlamasında bir tekit var ha. Lil mübalagat fi intifai kulli minhuma istiklalen bak. Her birisi müstakilen. Ne beden yorgunluğu var ne de ruh yorgunluğu var. Bak. Ve kezalike itnab bir de itnab var. Yani uzatma, faydalı uzatma fi kavli. Ve la yazidul kafirine kufrum inde rabbim illa makta. Kafirlere küfür, küfürleri artırmıyor. Rabbin yanında illa azabı artırıyor. Ve la yazidul kafirine kufrum illa hasara. Onlar kafirlere küfrü artırmıyor illa hasar, zarar. Niye bunu bu fiili tekrarlamış bir o la yazidul kafirine kufrum illa maktan la yazidul kafirine kufrum illa hasar li ziyad teşni ve takbih. Ha, onları takbih etmek çok daha yani sonra onların hallerini kötülemek ala men kefer billah. İşte Allah'ı inkar edenlerin halini daha çok kötülemek, onları daha çok kınamak. Yani evet. Et-tehekkumu bir de alay etmek var. Fi sigatil emr fezuku. Buyurun tadın tadın. Femali zalimine min nasir. Zalimlerin hiçbir yardımcısı olmaz. Tadın. Mislu zuk inneke entel azizul kerim. Ha. Bey efendisin. Sen dünyada bey efendiydin. Dünyada çok kıymetli ağaydın, paşaydın. Buyurun efendim. Buyurun. Zuk. Ha. Yani bu onları aşağılamak. Fel uslub, bu uslub, bu tarz ha, ca'a gelmiş li tehakkumi ve suhriyet bihim. Onlara alay etmek, dalga geçmek için, aşağılamak için. Evet. El mübalağatu. Ha. Mislu gafur, şakur, kefur ve mislu halim, alim, kadir fe inna hepsi min siyagin mübalağati. Mübalağa yani Kemal ve son derece nihayet, ha, çok gafur, çok şekur, evet, son derece <clears throat> sonuna kadar. En isfam inkari li tevbih, bir de isfam inkari onları ne söyle fırçalamak için, ha, sitem, ha, kınamak için. Eruni, bana gösterin, mâzâ halakû minel ard. Ha, bu putlar yeryüzünden ne yaratmış? O kadar ki emlahum, yoksa onların şirkün ortaklığı mı var fi semavati, semavattaki işte mahluklarda, işte güneşte, ayda, yıldızda ortaklıkları mı var? Garaduhu, Allah'ın gayesi tevbihum, onları fırçalamak. Ala ibadeti ma la yadurru ve la yenfa ve la yubsiru ve la yesma. Onları fırçalıyor Allah. Neye? Ne üzerine ibadet ettikleri üzerine. Ma o şey, o putlar ki zarar vermez, fayda vermez, görmez, duymaz. Bir de el istiaretül mekniye. Zikri müşebbeh, terki müşebbeh bihi. Ha, müşebbeh bihinin mülayimini müşebbehe sabit etmek. İstiare mekniye işte. Ha, ma tereke. Allah Teala eğer insanları e, günahlarından dolayı azap etseydi ma tereke bırakmazdı. Ala zahriye, yerin sırtında min dabbetin, hiçbir canlı. Şimdi yerin sırtı diyor. Yerin sırtı. Demek ki şebbehel arda, bak yeri ha ha. Ha burada damir ha yere razı ya. Ha. O o o o mışa, onun benzetmiş bir dabbetin bir ne söyle binek binek. Ha, binek bir hayvana, yeri binek hayvana benzetmiş ki tahmilu taşıyor bir binek hayvan ki tahmilu taşıyor ala zahriya sırtında enva'el mahlukat, çeşitli mahlukları taşıyor. Bir binek, yani yerde aynı binek hayvanı üstün sırtında çeşitli mahlukları taşıyor. Evet. Sümme hazefel müşebbehe bihi ki müşebbehe bihi o dabbettir ve rameze ileyh, o işaret etti bir şey min lavazimi. Ha, o dabbetin lazımı olan ki nedir? Ve o zar, sırt sırt. Bir tarikin istihare mekniye. İşte bu istihare mekniye yoludur. Zikir müşebbeh, terki müşebbeh bihi, ha, o ne söyle mülayime müşebbeh, yani müşebbeh bihinin lazımı ve mülayimi olan şeyi de müşebbehe sabit kılmaktır. İşte budur. Yani ard, Allah-u Teala ardı neye benzetti? Yere ben, şey, dabbete benzetti. Nasıl? <clears throat> Ya, ne biliyoruz? Çünkü dabbe, zar, arda zar dedi. Zar, sırt, e, dabbetin sırtı. Ha. Yani arda aynı dabbet gibidir. Yani ne söyle bütün bu e, mahlukları taşıyor. Bir de es-sec'u, yani gayr mutekellef, hiç tekellüf olmayan, zorlanmadan ayetlerin sonu birbirine münasip olması, el bali'u nihayeten rav'ati vel cemal. O sec ki ulaşmış son derece ne söyle güzellik ve cemal, işte harika ve ne söyle ilginç <clears throat> çok Yani ilgi çeken, evet, harika bir secedir. Mislu ve ca'akumun nezir. Ha, size nezir gelmiş. Fezûkû femâ lizzâlimîne min nasir. Bak, nezir, nasir. Yani bu ayetlerin böyle son birbirine münasip olması o minel muhassanatil bediiyye. Yani ilmi bedi'in muhassanatları, süslerindendir. Ha. Temme bi avni teala tefsiru sureti Fatır. Fatır suresinin tefsiri burada bitmiştir. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.